Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 30 Ekim 6 Kasım haftası terazi burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim tabii ki. Umarım bu hafta sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olur. Gökyüzü olarak baktığım zaman özellikle iş ve para konularında, ortaklıklarda, iletişimin yoğun olduğu, keyif alacağınız dengeli bir hafta sizi bekliyor. Bu denge yalnız aile içerisinde işinize çok zaman ayırdığınız için ayrışmalara sebebiyet verebilir. Ailede sanki aileyle ilgilenmiyorsun ya da bizi görmüyorsun, biraz değiştin mi acaba gibi veryansınlar mı diyelim. Laflar duyabilirsiniz diyelim düz ara. Bu şekilde bir hafta gökyüzü olarak sizi bekliyor. Bakalım falımızda neler var? Bir terazi burcu olarak lütfen şu tutulmalardan kurtulmuşken, <laughs> ay tutulması da önümüzdeyken güzel bir hafta geçirelim en azından diyorum. Ama gördüğünüz gibi iş konularında oh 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 yükler yükler yükler. Hadi bakalım hayırlısı. Ailede tabii ki bu arada mesafeler var. Şimdi nereden başlayalım? İş diyelim mi önce? Önce iş diyelim. Geçtiğimiz haftalardan kalan işler var bir kere. Arkanızı dönmüşsünüz. Bu haftayı yaşamaktan çok hafta sonu konuştuğunuz, görüştüğünüz kişilerle hala daha pazartesi olmasına rağmen görüşüp konuşup birilerini bir şeylerden vazgeçirmeye çalışıyorsunuz. Bir iş aldınız, vaz mı geçtiler? Bir evrak gönderdiniz, geri mi gönderdiler? Yani böyle geri düşmüş bir konuyu bu haftanın içine almaya çalışacaksınız. Burada üstlerden baskı aldığınız görünüyor. Yani sizin üstünüzde şefiniz kim ise, yani size baskı uygulayan birileri var. Belki de ticaret yapıyorsanız vereceğiniz bir kişinin baskısı, siz de bir alacağınızı almaya çalışıyorsunuz gibi değerlendirelim. Burada hep bir şeyleri yenilemek, yeniden önünüze getirmek, bu konuda mücadele içinde olma görselleri var. Pazartesi özellikle geçtiğimiz haftalardan konu neyse bu haftaya almaya çalışacaksınız. Salı günü sanki çevrenizde böyle bir şey kaplamış. Karanlık kaplamış bir sis bulutunun içinde olduğunuzu düşünün. Yanınızda bir kişi var. Bu kişiyle birlikte bu sis bulutunu delmeye çalışıyorsunuz. Bir bilinmezlik salı günü iş yerinde ya da parasal konularda. Böyle sanki arkamda birisi varmış hissiyatı. Hani takip mi ediliyorsunuz? Önümü açmam lazım. Önümü açıp bu sis bulutunu hayatımdan çıkarmam lazım. Gerçekten yalnız neyse bu konu, içten bir şekilde bağırarak sanki hani böyle bir kabus görürsünüz de uyanırsınız ya. Böyle bir uyanma hissiyatıyla, bir bitirme hissiyatıyla bir salı yaşayacaksınız. Bugün bitsin. Bugün geçsin belki de. Hani olur ya bazen ya bugün ters, tamam bugün bitsin. İşte o salı bizim biraz yeter artık bugün bitmeli dediğimiz bir gün. Ama çarşamba bazı konularda yeni adımlar, yeni başlangıçlar yapacağız. Ortaklık, birlikte iş yapma, bir işi toparlama, ilerleme süreçleri burada net olarak çıkmış. Burada çevrenizde Size yardımcı olacağım deyip de yardımcı olmayan insanlar olabilir. Şaşırıyorsunuz ama yolunuza devam ediyorsunuz ki Perşembe günü bir kapı, karanlık bir kapı yalnız. Karanlık olması da şöyle. Bitiremem dediğiniz, yapamam dediğiniz bir konu, hani olumsuz düşündüğünüz bir kapı ama içindeki o beyazlık olumlu bir sürece gireceğiniz anlamına geliyor. Bir şeyleri yapamam edemem diyeceksiniz ama Perşembe günü oluşumun başladığını ve yapabileceğinizi göreceksiniz. Şimdi burada arkanızdan da deli gibi gelen insanlar var. Sanki siz öndersiniz, arkanızda da böyle sıra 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 sizin yolunuzdan devam eden insanlar. Ya da öğretmensiniz, arkanızda böyle hep sizi takip eden birileri var. Bir öncülük hali bu hafta. Bir şeyleri başlatma, bir şeylere yol göstericilik gibi gibi durumlarınız Perşembe günü özellikle aktifleşiyor. Burada çok keyifli bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Şimdi bakın dikkat ederseniz devamlı insanlar mücadele, insanlar mücadele, insanlar mücadele. Bu hafta aslında şurada denge işaretimiz de var. Bu haftayı dengeli bir şekilde bitirip hafta sonu birisiyle sanki böyle hani el çarpıştırırsınız ya, hallettik der gibi. Aynen o şekilde bir görsel var. Bu hafta ne varsa önünüzde aslında, hani aileye zaman ayırmayabilirsiniz dedim ya, gerçekten de aileye zaman ayıramayacak kadar yoğun bir hafta sizleri bekliyor. Beni de bekliyor. Hayırlısı olsun. Yoğunluğumuzu güzel bitireceğimiz için hafta sonu zaten bakın burada aydınlık görünüyor. Şimdi aile konularına baktığım zaman çekiştiriyorlar sizi tabii ki burada. İşten çekiştirildiğiniz görünüyor bir kere. Hani buraya gel şunu yapalım, buraya gel bunu yapalım, şunu yapsa mıydık? Çocuk mu çekiştiriyor? Eşiniz mi çekiştiriyor? Anneniz babanız mı çekiştiriyor? Birileri sizi bulunduğunuz, modlandığınız, motive olduğunuz konudan çekiştirmeye çalışacak. Pazartesiden itibaren aile içerisinde bu baskı var arkadaşlar. Siz sanki böyle ayaklarınıza tekerlek takmışsınız, hızlıca kaçmaya çalışıyorsunuz bir kere. Aile konuları, sorumluluk aldığınız konularda biraz uzaklaşmak, kendinizi işinize vermek isteyeceksiniz. Burada ilişkiler konusunda da karşınızdaki kişi küs çıkıyor. Siz böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz, o arkasını dönmüş böyle kapris yapar gibi. Hı, dinlemiyorum seni hani olur ya böyle. O tarz bir görselde çıkıyor. Pazartesi, salı, çarşamba uğraşırsınız. Eşiniz, bayansınız, eşiniz, erkeksiniz, eşiniz. Her türlü eşiniz, sevgilinizle uğraşırsınız. Kafasına bir şeyler takmış, modlamış. Bu modladığı konu neyse bundan size trip yapıyor. Yalnız çarşamba günü oturuyorsunuz, sanki bir şeyleri konuşuyorsunuz ailede. Bu konuşmuş olduğunuz konu neyse o kadar net konuşacaksınız ki aile bireyleri karşınızda incelmiş çıkıyor. Bu konu her neyse bağımsız bir konu da olabilir sizden ama elinizi attığınız, söylediğiniz konularla alakalı size hak verecek insanlar var karşınızda. Ve bu insanlar da öyle bir iki değil yani. Buradaki görselde 2, 4, 5 kişi görünüyor karşınızda. Ve dörtlü bir rakamda bunu yapıyorsunuz. Cuma günü mü oluyor?
Ailede bir şeyleri toparlayacaksınız. Sanki elinizde bir şey var. Herkese bir sorumluluk veriyorsunuz. Önünüzde hep bu hafta önünüzde hep sırasına geçmiş insanlar var. Ya arkanızdan sıralı geliyorlar ya önünüzde sıralı durmuş. Siz de elinizde bir şey var, onlara bir şeyleri dağıtıyorsunuz. Ay ne güzel, bir şeyleri dağıtıyorsak iyi. Başka ne var diye bakıyorum. Böyle ikili ilişkilerde de aslında şunu da söyleyebilirim. Şimdi bir ilişkiniz var, çok güzel ilerliyorsa bu hafta bu ilişkiyle ilgili yeni yeni adımlar atabilirsiniz. Burada aile kurma görselleri var. Ve bir süredir beklenti içinde olduğunuz bir konuda elinizde bir çiçek ve anahtar çıkıyor. Yani bu hafta aynı zamanda şimdi bu ilişkiler olarak değerlendiriyorum ama almak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir şeyleri de alıp yeni başlangıçlar yapabilirsiniz hanenizde. Burada önünde duran görsellerde çok açık çıkıyor. Özellikle hafta sonu bence hem iş hem aile konularında bir rahatlama yaşanacak. O yüzden hafta içini hemen geçirip hafta sonuna gelmemiz gerekiyor. Bir de buradan bakalım neler var falımızda. Bir kere kanatlı melek var, görüyorsunuzdur orada. Bakın. Göstermezsem olmaz. Kanatları olan bir melek burada ortada duruyor. Şanslı bir haftadayız. İnşallah istediğimiz her şey olur. Bakın sıkıntıları görüyorsunuz bu hafta. Kademe kademe attığımız sıkıntılarla rahatlıyoruz. Bu çok güzel bir görsel. İş, aile. Ailede durumlar daha karışık. İşte daha elimizde tutulur doneler var ama aile hayatında da böyle çarpışa çarpışa yolumuza devam edeceğiz. Esas hafta sonu bir meleğin tepesinde aile bireylerinin toplandığı ya da sevgililerin toplandığı görseli var. Burada hafta sonunun çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Gelelim bu ortadaki para meselesine. O kadar yük yapmışsınız ki kaçıp gitmek istiyorsunuz. İçinize dert etmişsiniz. Bu konuyla alakalı küçük bir para alma durumunuz olabilir. Bir de eşten bir destek, sanki size farklı bir yöne yönlendirmeye çalışıyor eşiniz parasal konularda. Onu da biraz dinleyebilirsiniz aslında bu hafta. Düşünmeniz gereken konular olarak çıkıyor. Çünkü eşinizin gösterdiği yerde hem bir anahtar, yani yeni başlangıç, hem de bir tazelenme, yenilenme. Hani sanki böyle çok fazla dertlendiniz, üzüldünüz, mücadele ettiniz. Eşiniz farklı bir yönü gösteriyor ya da arkadaşınız, anneniz. Hani birileri farklı bir yönü gösterecek bu hafta size. Ve işinizle alakalı aslında gitmeniz gereken yol o ama bir çamura batmış, bu borç batağı gibi görünüyor. Bu borç batağının içerisinde sıkışmış görünüyorsunuz. Hep işe yönelmişsiniz. Bence bu hafta durup bu konuları değerlendirin. Çünkü şuradaki şu açılma aslında biraz daha düşünüp bu konuları aşağıya çekmek, yani hayatınızdan çıkarmak için bazı adımlar atacağınız anlamı da taşıyor. Burada çevrenizdeki insanların size yön vermesi çok önemli. Biraz çünkü kapanmışlık görselleri var.
Bu kapalılığı aşmanız lazım bu hafta sevgili dostlar. Aslında falımız bu kadar. Tabii ki bu en altta düşmeyen şey de bir sıkıntınızı çözemeyeceğiniz, arkanıza böyle takmış araba gibi. Onu da elinizde çekeleyerek yolunuza devam edeceğiniz anlamı taşıyor. Hop, tertemiz bir fal diyemiyorum. Bu hafta olanlar bunlar gibi duruyor. Para beklentiniz varsa paradan çok mücadele görselleri var. Borcun üstümüzde yığıldı. Bu yığılmayı da çözmek için farklı farklı konulara değinmemiz ya da bakış açımızı değiştirmemiz gerektiği görselleri var. Evet sevgili burçtaşlarım, <laughs> bu haftalıkta bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.